Merhaba canlarım benim, merhaba. Hayırlı akşamlarımız olsun. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler bomba gibiyiz. Evet, neredeyiz? Şefinizin mutfağınızdayız. Benim kızım sizin şefiniz oldu. O şimdi hazırlıklarını yapıyor. Benim canım tez ya. Ben <laughs> duramıyorum. Evet.
Merhaba.
<laughs> O hazırlıklarını yapıyor. Ne yapacak kızım bize bugün? Çok güzel bir köfte ve ne usulü?
Antalya usulü piyaz.
Antalya usulü piyaz yapacak. Oh, piyazı da bir severim. Vallahi Yüksel'le beraber en çok biz seviyoruz. Gerisi <laughs> Piyaz ikimizi, ay ben bayılırım.
<laughs> Ben sevmem mesela.
Sabah koy sabah yerim annem. <laughs>
Piyaz bana göre değil. Ama yapacağız.
Bana göre yani canım canımız istiyor. Tabii yapacağım. Aşçısın.
Aynen öyle.
<laughs> Evet, bu arada hal hatır sorduk mu? Evet sorduk. Nasılsınız dedik, iyi misiniz dedik. İnşallah iyisinizdir. Evet, bu arada Adrasan'da bazı arkadaşlar ücret olarak tekrar tekrar soruyorlar. Benim diğer dönüp videolarıma telefon numarası yazıyor. Ben Aziz abiye demiştim yazın diye. Farklı bir videolarımda da kendileri de söylediler. Ben yalan yanlış konuşmak istemiyorum ama 1+1 odaları 2 kişilik olanlar büyük ihtimalle herhalde 250 irtibata kendiniz geçeceksiniz. Ben bu arada telefon numarasını tekrar yazabilirim yani. Hakikaten güzel yer, eğlenceli, süper. Seviyorum ben yani orayı, çok hoşuma gidiyor benim. Müküyle işte oturuyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi gidiyoruz, geliyoruz. Tekrar oturuyoruz. Arada bir okey oynuyoruz. <laughs> Ne yapacağız başka? Günümüz öyle geçiyor. Çok çalıştık zamanında. Biraz da gezelim. Yani hazırlandın mı annem?
Hazırlandım sayılır. Az kaldı.
Az kaldı diyor. Ne yaptın kız bugün? Anlat bakayım bir. Şöyle döndüreyim.
Bugün tavuk graten yaptım.
Anam siz de hep et. Vallahi gelip de o otelde çalışasım geldi. <laughs> Tavuk graten.
Tavuk graten yaptım. Yanına da erişte yaptım.
Oh.
O şekilde. Tavuk graten güzel oluyor ama.
Evet, tavuk graten.
Yani beşameli sevenler için güzel oluyor.
Evet. Onun yanına çorba yazın da çıkarıyor musunuz anne?
Tabii. Yazın da çıkarıyoruz.
Tavuk graten, o çorba ya salata ya meyve.
Çorba her gün servis. Çorba ne vardı? Tarhana. Tarhanasız tarhana.
Tarhanasız tarhana, evet.
<laughs> Aynen öyle. Tarhanasız tarhana yaptık. Bugün şöyle.
Biz bunu önce şeyini söyleyeceğiz. Taratorunu yapacağız piyazın.
Dur sen onu yapmaya başlayınca yakın çekim alacağız.
Köfteyi aynen. Köfteyi de bir şey yaptıktan sonra çekeriz. Ama yaparız.
<laughs> Gitti çocuğumun kafa.
Kafa gitti.
<laughs>
Piyazı yaptıktan sonra yaparız diyecektim.
Ben geleyim mi yanına anne?
Gel gel.
Geleyim annemi ya, bak şuraya, bak şuraya, şuraya. <laughs> Düşüyordum da. Evet şefim, malzemelerimizi alalım.
Evet. Şimdi piyazı, Antalya usulü piyazımızın malzemelerini tarator için söylüyorum. 2 su bardağını biraz geçkin kuru fasulyemiz var haşlanmış. Şimdi tarator yaparken ben 1 su bardağı tahin, yarım su bardağı elma sirkesi, yarım limon, yarım limonun suyu. Şu şekilde göstereyim. Yani çeyrek çay bardağının, yani çeyrek çay bardağı diyelim.
Evet. Çeyrek, yarım çay bardağının çeyreği.
Yarım çay bardağı zeytinyağı, siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bu kuru fasulyenin suyu. Haşlamış olduğumuz su.
Haşladığınız kuru fasulyeyi,
Haşladığım, evet, onun suyunu ayırdık. Yarım su bardağı da haşladığımız kuru fasulyenin suyunu alıyorum. Yarım çay bardağı da normal su ekleyeceğim. Bir de 3 yemek kaşığı kuru fasulye. Bunları taratorunda kullanacağım şimdi. Taratoruna sadece tuz ve kimyon atacağım bir de.
ben hatta Berrin'e demiştim, kızım neden kuru fasulyenin suyundan nasıl bir hani şey veriyor dedim. Anne öyle yapılır dedi mesela, onu bilmiyordum ben.
Yani hep ustalar farklı farklı yapıyor. Ama kimisi bunu koymaz, kimisi suyu koymaz.
Evet.
Yani herkes farklı. Bu da bizim sistemimiz. 2 diş de sarımsak koyacağız taratorumuzun içine.
Evet.
Önce şöyle sarımsakla kuru fasulyeyi ve şu suyu dökelim.
Evet, kuru fasulyemizin suyu.
Şimdi sirkesini döküyorum. Bunları bir önce blenderdan geçeyim. Sonra tahini atacağım. Biraz ses yapacağız yalnız.
Evet, biraz gürültü olacak.
Üzerinin yani süslemesi için, süsleme demeyeyim de yani içine giren bir adet domates koyacağım. 3 tane taze soğan, bir tane kuru soğan, maydanoz, maydanoz çıkartacağız. Bir tutam maydanoz, 2 adet de yumurta kullanacağız.
Evet. Tahini koyuyoruz.
Tahinimi koydum. Limon suyumu koyuyorum. Ondan sonra zeytinyağını.
Zeytinyağı söyle annem.
Zeytinyağını da koydum. Şimdi bunu tekrar çekeceğim.
Mesela tahin bayağı koyuymuş.
Evet.
Biraz daha belki su ekleyebilirim. Efendim şimdi tadına baktım. Sirkesi sanki az gibi geldi bana. Bir yarım çay bardağı daha sirke ekliyorum. Evet, biraz tuz ve kimyon atacağım. İşlem, aynen taratorumuz hazır.
Taratorumuz.
Yani yarım çay bardağı sirke değil de bir çay bardağı sirke koyun. Çünkü sirke aslında elma sirkesi gayet de şey olması lazım.
Annem tahinden de o fark ediyordur, açmasından, tadından yani.
Etkili artık markasıyla mı? Onu bilemedim.
Olabilir. Oh, şimdiden ağzım sulandı. <laughs>
Kimyon, yarım çay kaşığında kimyon attım. Tekrar karıştıracağım. Evet, şimdi şöyle.
Boza kıvamından az biraz.
Aynen, biraz daha ister, yani bu kıvamı beğenmeyenler biraz daha suyla kendi damak zevkine göre biraz su, biraz sirkeyle de açabilir.
Ha, ben koyu istediğim için.
Aynen, biz koyu yapacağız. Annem koyu istedi. O yüzden koyu yapacağız.
Oh, bir de bol böyle. Ay tadı çok güzel olmuş ama baktığımda.
Şimdi kuru fasulye bunun içinde bir saat kadar beklerse daha lezzetli olur. O yüzden bekleteceğiz.
Püf noktaları. Evet, bir saat bekleteceğiz.
Bir saat bekleteceğiz. Ondan sonra birazdan da şimdi üstünün malzemelerini doğrayacağım. Ay, kapı çaldı. Bunu dolaba koyuyorum. Dolapta beklesin. Efendim piyazımızı dolaba koyduk taratoruyla beraber. O dinlenirken biz de köftemizi yapacağız. Orta yağlı yarım kilo bir kıymamız var. Bir adet orta boy soğan. Bir su bardağı şöyle bayat ekmeğiniz. Rondodan geçirin. Bu şekilde bir su bardağı da ekmeğimiz var. Tuz, karabiber tabii siz kendi isteğinize göre yapacaksınız. Köftemizi de bu şekilde yapacağız. İsteyen sarımsak ekleyebilir köftesine.
Bir tane de yumurta koyacak mısın?
Ben yumurta yani koysak da olur. Koyalım mı?
Koymasak da olur.
Koymasak da olur.
Sen <laughs> bilirsin.
Hadi koyalım o zaman. Yani yumurtalı da olur, yumurtasız da olur.
Yok canım, ben karışmam, koyacağım mı diye.
Şimdi soğanımı rendeliyorum. Ay, bunun da ortasından soğan
Aynen, bazı soğanların çıkıyor öyle, evet.
tahta çıkmış resmen.
Ben de köftede sarımsağı çok seviyorum.
Köfte de ben de seviyorum. Yani normalde bu şekilde yapılıyor. İsteyen dediğim gibi hani biraz kekik, biraz sarımsak, yani pul biber isterse atabilir. Tatlandırabilir yani değişik tatlarla.
Herkesin damak zevkine göre diyor.
Aynen öyle. Sarımsak evet, ama sarımsak bayağı şey yapıyor. Tatlandırıyor yani. Şimdi efendim ekmeğimi de attım. Tuzumu da atıyorum. Gözüm bir şey oldu. Soğan acıymış.
Piyazın malzemelerini doğrarken bunu da dinlenmeye koyacaksın herhalde.
Evet, piyazın malzemeleri doğranırken köftemiz de dinlensin. İyi olur. Bak köfte <clears throat> tam yağlı değil, biraz sert olmuş.
İyi mi kötü mü?
Yani şimdi eğer tam yağlı olursa ekmeği çok atmana gerek yok. Eğer köfte <clears throat> sesim şey oldu. Köfte böyle yarım yağlıysa, yani et sertse ekmek biraz daha atıyoruz. Neden? Çünkü ekmek onu yumuşatacak.
Ha.
O yüzden. Bilmem anlatabildim mi?
Anladım efendim. <laughs> Anladım kızım.
Yani köftede tam yağlı olursa ekmeği biraz daha az koyuyoruz.
Jennifer Lopez seni. <laughs>
Tabii ki köftemizi her zamanki gibi fazla fazla.
Seda duy Seda. <laughs>
Seda. Sedacığım bizi izlemeye devam et.
Evet.
Şunu şuraya alayım ya, orada ne ses çıktı ay.
Bunu da yoğuracaksın değil mi anne?
Evet, bunu hani yoğurabildiğiniz kadar elinizde kolunuz ağrımıyorsa, vaktiniz varsa 10 dakika yoğurun.
Evet.
Olmadı evde ekmek makineniz varsa atın onun içine. Siz kendinizi yormayın, o yorulsun. Onun içine atın.
Aman onu da toparlaması be. Öf. Elimde yoğururum daha iyi. Ha şöyle dersin, 2-3 kilo olursa o tabii ki.
Evet. Ama orada şimdi onun yoğurmasıyla bizimki eldeki çok farklı olur.
Değil mi?
Tabii.
Siz köfte yaparken makinede tabii.
Aynen. Hatta şimdi bu köfteyi sen tek çekim yaptın değil mi?
Deseydin ya, evet bak dilimin de ucuna geldi.
Çift.
Bayana sor şey diyecektim. Ablam iki kere çek. Dedim bana şimdi bu Berin bir şey demedi. Çektirsem anne niye çektirdin iki kere der dedim.
Tamam, sen çektirmedin. Biz de elde çekeriz.
<laughs>
Şimdi çift çektiğiniz zaman, yani hatta evde bu şekilde Bütün malzemeleri atıp karıştırıp tekrar şimdi benim yaptığım işlemi yaparsanız köfteniz daha yumuşak, daha özlü olur.
Olur diyorsun. Çekeceksin mi annem sen şimdi onu?
Çekeceğim tabii ki.
Bak ya, hiç de üşenmiyor ya.
Hiç yok üşenmem.
Bazı arkadaşlarıma senin yaptığın o şey için ne şey tatlısıydı o?
Kadife.
Üzülme Berin, okumuşsundur. Üzülme sen yaparsın da iyi olmaz mı demişler. <laughs>
Ya işte bazen böyle zil çalıyor, bir şey oluyor. Bazı şeyleri dakikasında çıkarmak lazım mesela. Yani zamanında çıkarmak lazım ki o zaman özlü, güzel, yani kıvamını tutturmuş oluyorsun.
Ama hayır. Annem onun kıvamı zaten güzeldi. İnanın bana o kadife tatlısı var ya, süper oldu. O rengine taktı.
Ben işte o rengi de fırında biraz beklemesi oldu.
<laughs> Aynen sen ona taktın.
Ben ona taktım. Yani inanın biz onu bir içinde bir iki dakika önceden çıkarsaydık, olmadı 5 dakika önceden çıkarsaydık onun rengi pespembe. O yaptığımız kıvam gibi olacaktı ama.
Bak hala o renginde.
Sen hala <laughs> ya tadı güzel ama rengi de olması lazım.
Sen tadına bak, tadı güzel. Abi, iyi bu dört dörtlük. Bu var ya, bu dört dörtlük bu.
Görüntü de güzel olsun. Neden olmasın?
Bak şimdi hiç üşenmedi, gene bunu çekiyor. Ben iki kere çektirmedim diye.
Çektirmedim, benim aklıma gelmedi. Ama bu şekilde hani malzemelerle birlikte yapıp karıştırmak daha da lezzetli.
Oo iyi o zaman. Şimdi bunu da bekleteceksin herhalde biraz.
O yüzden. Evet, bunu da bekleteceğim. Şöyle şunu da alayım yarısını. Niye üşeneyim canım? Ağzımızın tadıyla yiyelim. Nasıl lezzetli oluyorsa öyle yapalım.
Bak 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 bak. <laughs>
Boşuna mı aşçı olduk?
Boşuna mı aşçı oldu benim kızım?
Aşçılıkta üşenme yok.
Evet.
Üşenirsen kaybedersin.
Doğru söylüyorsun annem.
Üşenmeyeceğiz.
Evet efendim, dolabımıza koyuyorsun herhalde. Bir ne kadar bekleteceksin?
Aha, şimdi. Bu da bir saat kadar dinlense güzel olur.
Evet, bir saat sonra görüşmek dileğiyle.
Evet. Evet efendim, köftemizi dinlendirdik. Şimdi ne yapacağız? Köftemizi basıyoruz. Ben basacağım. Kızım kızartacak. Annem çekecek.
Yüksek sesle, aynen, kızımın saçının güzelliğine kurban olsunlar. Ah tatlı kızım benim.
Dalgası da ne güzel yakışmış.
Evet. Bundan sonra sen saçını var ya uzun da olsa küt kestirme. Sana çok güzel yakışıyor dalgalı.
Şey modelli kestir.
Hani mesela kat kat şey Feyza'nınki gibi.
Kat kat gibi.
Feyza'nın nasıl uzun da kat kat. Aynen çok güzel yakışmış.
Güzel olmuş.
Pişirsin bakalım benim kızım da. Gel buradan servis tabağı al, köfteleri nereye koyacağım?
Mideme.
<laughs> Yavrum mideme diyor ya.
Pişirip pişirip yiyecek.
Aynen yiyeceğiz.
Aynen.
Evet, köftelerimizi basıyoruz. Ondan sonra piyazımıza geçiyoruz.
Evet, piyazımızın üst malzemelerini işte yumurtasıdır, domatesidir, maydanozudur. Onları yapacağız.
Onlar hazır.
Hazır dursun.
Piyazımız da dinlendi.
O da dinlendi. Piyazımız da dinlendi. Bakalım beğenecek misiniz?
Sen yaparsın da güzel olmaz mı?
Yani tatlı hariç dediğim gibi diğer yemeklerde
Hayır, tatlı hariç deme bana. Tatlın da süper oldu.
tatlılarda acemiyim.
Yo, süper oldu. Aynı tariften yapan arkadaşlar.
Ama tuttururum.
Ha, işte senin elinin gramajı olduğu için tutturuyorsun yani.
Yani şey yaparım.
Tutturmak önemli zaten.
Onu
Bu tatlıyı da ilk ben yapmıştım.
derin suda yaptı.
Söyledi zaten. Annen dedi derin su yaptı dedi.
Derin suda yaptı.
Çok güzeldi dedi.
Evet, derin suda yaptı.
Tatlıları genelde ben yapıyorum.
E bakalım senden de bir ara alırız tatlı.
Yemekleri de aynı. Olur, yaparım.
<laughs>
Annem şey yap, atayım, dur ben atayım. Şimdi elim yanmasın.
Aa, annelik işte bak, dur ben atayım elin yanmasın.
Şöyle
Çevirirken <laughs> işte annelik bak böyle bir şey. Dur ben atayım senin elin yanmasın.
Şimdi yanmasın.
Ah ah.
Kızara dursun, biz basmaya devam edelim köftelerimizi.
Evet.
Evet.
Üstündeki bluz çok hoşuma gitti benim o. Takım mı dedim değil anneanne dedim. Ne güzelmiş baksana.
Değil, rengi harika.
Ha yok, sadece üst.
Ebruli lila, evet.
Rengi çok güzel. Şimdi efendim kaçar tane yiyeceksiniz, ne kadar yiyeceksiniz ona göre kızartalım. Hepsini kızartmayalım.
E yani bence de hepsini kızartmayalım.
Yani eşim de yok, hepsi çok olur.
Aynen. Üçer yeter mi anneannem? Tamam, bana da üç.
Bence yeter.
Yok ya, dörder tane yiyin. Niye üç?
Yok, üçer olsun canım.
Üçer olsun aynen.
Aynen, üç yeter anneciğim. E zaten ne kadar var be?
O zaman hadi bir tane daha atayım, dörder tane yiyin.
E sen yemeyeceksin mi?
Ben yemeyeceğim. Ben geçen gün de dedim, akşam çok yediğim zaman ben rahatsız oluyorum.
Ha.
Uyuyamıyorum. Yani alışkanlığım yok. Zaten iş yerinde hep yemek kokusu, yemek, yani bir de biz geç de yiyoruz.
Ha.
2'den sonra yiyoruz. 2'den sonra da yiyince bir şey de yiyesim gelmiyor açıkçası. Maşallah ağzımız da hiç boş durmuyor.
Aynen. <laughs>
<laughs> Yani durmuyor. Onu da söyleyeyim. O yüzden ben yemeyeceğim.
E sen bilirsin, sen de bakarsın bize, ne yapalım?
Ben bakarım.
<laughs>
Azıcık kıs istersen altını, o biraz yavaş, içi de tam iyice pişsin.
Aynen.
Evet, şimdi piyazımızın üstüne koyulacak malzemelerimiz içine karıştırılacak.
Evet.
Ben taze soğan da koyacağım.
Köftelerimiz de mis gibi orada. Bak derin su aldı yerini.
Köftelerimiz
<laughs> Benim kuzum.
<laughs> Derin su.
Anneannesini bekliyor.
Evet, anneannesini sabırsızlıkla bekliyor. Şöyle yapayım. Ay. Domates de yerine tencereye.
Piyazımız da ne güzel gözüküyor baksana.
Piyazımız. Evet.
Bol tahinli bayılırım.
Ben senin piyazı bu kadar sevdiğini bilmiyordum.
Ay ben piyazı çok severim.
Bu kadar sevdiğini bilmiyordum ben. Köfte piyaz.
Evet. Oh. Sen başla anneannem kuzum gene. Başla başla.
Acıktıysan ye.
Kuzucuğuma baksana, o pilav istiyor. O piyazı ay ne güzel olmuş köftelerde.
Aynen, çok güzel görünüyorlar.
Aynen çok güzel görünüyorlar. <laughs> Başla anneannem, bekleme, sen nasıl olsa piyaz yemeyeceksin.
Köfte. Maydanozlar elimden kayıyor.
Değil mi?
Şey oldu, iri oldu da.
Olsun, ağzımıza gelsin. Çok da küçük küçük kıyma, boş ver.
Şunu da şöyle koyalım. Soğan da doğruyorum.
O kuru soğansız tabii.
Bıçak elimden kayıveriyor ya.
Kal geldi. Biri kız doğurdu. Rahmetli anneannen ay nur içinde yatsın öyle derdi. Bir sessizlik oldu mu ben de gözüm dağıldı, sen doğrayışına bakıyorum ya. Nasıl seri doğuruyor öyle derdi. Biri kız dünyaya getirdi derdi. Kız dünyaya geldiği zaman dört duvar ağlarmış derdi. Niye öyle diyor?
Niye öyle diyor ki?
Diyorsa işte hiç dört duvar ağlarmış.
Bütün dertler
Şansı bahtı he güzel olsun inşallah diye.
her iş kadının üstünde. Bir de çalışıyorsa daha da çok.
Yani. O bu yeme de yanında yat. Oh oh. Koy bakalım yumurtasını da bir yerime geçeyim.
Yumurtasını koyalım.
<laughs> Bak süslemeleri de bilir benim kızım.
Şöyle.
Bazıları aynı o şekilde soğanı da şeyi de öyle doğruyor. Küçük doğramıyor ama böyle küçük daha iyi. Büyük olmuyor içinde şey domates falan. Böyle küçük daha iyi.
Küçük doğradım. Ha, yemesi daha rahat olsun diye.
Daha iyi yemesi, evet evet.
Evet, bizim piyazımız bu.
Bu Antalya usulü.
Ekmek vereyim mi?
Piyazım var, istemem.
Ye ye.
<laughs> Biraz karnım doysun, şeyine banacağım.
Piyazın suyuna banarsın.
Aynen suyuna banarım. Sen sevmiyor musun anneanne? Aa, piyaz yenmez mi?
Piyaz
Hmm. Taratoru çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
İşte ben ondan dedim. Sağ ol annem, eline sağlık. Sen fasulye koyuyorsun. Bir de suyundan koyuyorsun.
Suyundan da koyuyorum biraz. Hı hı.
Ben öyle yapmıyordum mesela uzaktaşta yemek yaparken daha farklı.
Ha. İşte her
Ama böyle süper olmuş. Tavsiye ederim. Seda, köfteye iyice bak. Köftenin tadına. Harika.
yumuşak mı? Yumuşak değil mi? Ekmeği biraz fazla koy.
Sen şimdi ne zaman gidiyorsun anneanne? Yarın mı?
Nereye?
Cuma günü arkadaşımla.
Arkadaşınla buluşmaya.
Cuma günü yarından sonra.
Ha, yarın Perşembe mi be?
Yarın Perşembe.
Perşembe, Cuma günü kızım arkadaşıyla gezmeye gidiyor. Ben de ona takıldım. Ne olur ben de geleyim derinsi diyorum. Hayır anne.
Ben de işten çıkıp geleyim saat 4'ten sonra gidelim dedim.
Arkadaş
Ben gitmiyorum dedi.
<laughs> Berin de dedi ki madem anneannen geliyor ben de geleyim dedi.
<laughs>
Döndü, ben gitmiyorum dedi. Vazgeçtim <laughs> dedi. Ne olacak gelsem uzaktan seyrederdim sizi. Anneannem demezdi, sokulmazdım yanınıza.
Hayır yazık o kız da diyecek ki bunlar bizi gözetliyor. <laughs> Arkadaşı söyleme arkadaşına biz gelelim dedik, kız bakacak bakacak sağımda bunlar solumda bunlar. <laughs> Bunlar kim diyecek.
<clears throat> Ama ben bunlara öyle yapardım. Arkadaşlarıyla illa ki mesela güven alasıya kadar. Çünkü ben şimdi babasız büyüttüğüm için bir de. Tabii bunlar babalı. Ben de geleceğim. Olmaz, ben sokulmayacağım, ben de geleceğim derdi. Uzaktan uzaktan giderdim.
Ama biz pek de öyle çıkmazdık anne ya. Değil mi?
Ya çıkmazdınız da yani.
Çok nadir yani.
Hele zaten senin işten güçten he.
Ben hiç çıkmazdım. Hiç hatırlamıyorum öyle mesela.
Hiç yok yok, senin hiç yok canım. Mesela şey Belgin'in, Ebru'nun yani nadir.
Ha.
Ben de geleceğim dedim mi otururlardı zaten. Kıpırdayamazlardı.
Vazgeçerlerdi.
Yani vazgeçerlerdi. E tabii şimdi yaşları kaç, gezecekler tabii ki gidecekler. Esprisine takıldım. Dedim ben de geleceğim. Arkadan Berin de öyle deyince ben vazgeçtim, gitmeyeceğim. <laughs> İyi ki demedi ki baban kızım bir de ben geleyim diye.
Dedi ya.
Ha dedi mi o da?
Dedi.
Ha, onu
Ben de
Ben de
duymadım.
geleyim dedi.
geleyim bari hepimiz gidelim dedi.
Ha bak onu duymadım ben.
Hep beraber cümbür cemaat kız da diyecek ki bu ne ya? Bir de sana derdi ondan sonra. Derim biz seninle görüşmeyelim.
Ha, bir daha, bir daha görüşmeyelim derdi.
Aynen arkadaşın. Neyse gidin gelin. Onlar size gelir, sana gelir. Sen onlara gidersin. Ne olacak çocuklar yani?
Gitsinler. Gezsinler birkaç saat. Değişiklik olur.
Sanki gezecekleri yer de Mark Antalya buraya da çok yakın. Belgin'e de ikisinin ortasında. Gidecekleri yer 10 dakikalık yol Mark Antalya.
Hayır, ne yapacak biliyor musun? Şey var ya, kapalı yol var ya.
Hı.
Bu Mark Antalya'nın önden arkadaşını alacak. O kapalı yoldan bize doğru gelecek. Sonra tekrar aşağı inecek.
Heh.
Zaten <laughs> sağa dönecek. Yani benim tahminim o, oradaki mağazalara bakacaklar.
Evet. Yani mağazalara ne olacak?
Ya da Mark Antalya'nın içine girecekler artık.
İşte şey genç neye bakar? Mağazalara, ince boncuğa, kıyafete onlara bakacaklar.
Yani, öyle.
Yani gezme dedikleri de bu. Yorgunluk, yürüyecekler.
Sana yorgunluk.
Tabii doğru söyledi vallahi. Anneanneleri hiç yürümüyor. <laughs> Vallahi Derin doğru söyledi. Derin yoksa dershanesine bile yürüyerek mi gidiyordun, yürüyerek mi geliyordun?
Ha, yürüyor.
Buradan Doğu Barajı'na yürüyerek gidip geliyordum.
Yarım saat 45 dakika yürüyordu. Seviyor ama derin su yürümeyi.
Gençlik. Gelin benim yaşıma da yürüyebileceğiniz mi? Adım atamayacağınız. Ay Allah'ım sen.
<laughs> Doğru söylüyor.
Yok be gene yürüyorsun gene değil mi?
Yok canım, yine yürüyor.
Sen güzel yürüttün beni ama.
<laughs> Aşağıya. Şurası anne, burası anne diye diye bayağı bir yürüdü.
Az kaldı anne kızım nerede? Şurası anne burası. Aa bakmışım açılmış ayaklarım.
<laughs> Kandırdım onu biraz.
Hayır yürüyünce de hakikaten öyle deme, insan başta şey yapıyor da ondan sonra iyi geliyor yani.
İyi. Aslında sen şöyle hadi günlük de değil haftada bir 45 dakika 3 gün yürüsen, özellikle sabah kalkıp böyle yürüsen çok iyi olur.
Değil mi? İşte yanımda böyle biri olsa öyle yalnız başıma yürüyemem.
Biri olsun. Derin su yürür, yürümeyi sever derin su.
Ben eskiden beri yalnız hiç biliyorum ben pazara çıkamam, çarşıya çıkamam, hiçbir yere çıkamam yalnız.
Aa,
Öyle yanımda illa biri olacak.
ben de sevmem öyle.
Kendime bir şey alacağım mesela Belgin'e derim ya da hadi gidelim.
Ha.
Mesela Hakan'ın şeyinde sünnetinde Ebru'ya dediydim ben şey ay Hak İsmail'in ya karıştırdım sünnetinde.
Hakan'ın değil, Hakkı'nın. İsimler karıştı. Hepsi karıştı.
Neredeydim ben bir yerdeydim de Belgin'e dedim ki annem beni de bekleyin de beraber alalım dedim ben. Anam bunların da toplanmışlar hepsiciye almış ben kaldım mı? Kız Belgin ben sana demedim mi beni bekle. Şimdi gideceğim yalnız nasıl gideceğim? Gidemem giderim de gidemem. Gitmem. Öyle alışmışım. Yengen açtım telefon. Çabuk dedim çarşıya gel dedim. Sünnette giyeceğim kıyafet. E kız yürü dedim gel. <laughs> Onunla gittik. Müküyle gittim aldım ben de. Ya alışmamışım ne bileyim yalnız öyle sevmiyorum da.
Ben de sevmem yalnız bir şeyler yapmayı.
Yani
Ha, buradan bir yere yetişecek olsam yürüyerek giderim, o ayrı.
Ha, o ayrı.
Tek başıma ama bir şeyler bakıp alacaksam ben de sevmem.
Heh, ben de sevmem. Ha, bir yere yetişeceksem o da doğru. Öyle giderim. Pazara çık desem pazarlık yalnız gidip düzmem işte.
Değil mi? İşte sıkılıyor insan.
İlle biri olacak. Çenen düştü kadın, sus de. Hadi çek git deyin bana. Başımız ağrıdı deyin. Aynen. Gidelim artık. Biz inşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Hepinizi kokulu kokulu öpüyoruz. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.